Oğuz Bey içeride değil mi?
Haber vereyim.
Yo, gerek yok.
Gel.
Sürpriz. Edirne'de olmadığını biliyordum. Hoş bulduk.
Niye geldin?
Ne oluyor ne bitiyor diye bir sorayım dedim. Çok uzak kaldık.
Ne istiyorsun?
Leyla ile kötü gidiyor ha?
Sana ne?
Ama Necla ile iyisiniz maşallah. Bir öpüştünüz ev temellerinden sarsıldı. Merak etme, Leyla henüz bilmiyor. Bir o bilmiyor zaten. Bir de Ali Rıza Bey. Beni çok ihmal ediyorsunuz. Sözünü doğru dürüst tutmadın. Bankadan geliyorum. Bu ayda maaşım yatmamış. Ne oluyoruz? Unuttun herhalde.
Unutmadım. Özellikle yatırmadım.
Allah Allah.
Artık şantajlarını takmıyorum Ferhunde. Hiç umurumda değilsin. Bundan sonra beni söğüşleyemeyeceksin.
Konuşmamdan korkmuyorsun yani. Herkes her şeyi bilsin, öyle mi?
Kurduğun tuzakları tek tek temizledim. Şimdi daha güçlendim. Eşeğimi sağlam kazığa bağladım. Artık bana zarar veremeyeceksin.
Buraya kadar diyorsun yani.
Üzgünüm.
Ben de.
Güle güle Ferhunde.
Gel. Aa, Ferhunde. Nereden çıktın sen?
Nasılsınız?
İyiyim. Geç, geç otur şöyle. Hayrola?
Sizinle konuşmaya geldim Yaman Bey. Uzun zamandır vicdan azabı çekiyorum. Sonunda her şeyi size anlatmaya karar verdim.
Bu söylediklerini ispat edebilir misin?
Size hemen çıkarıp bir belge gösteremem tabii. Ama hesap hareketlerini incelerseniz en azından ne demek istediğimi anlarsınız. Oğuz birdenbire nasıl bu kadar para yaptı? Sadece sizin verdiklerinizle değil, inanın bana.
Benden çalıyor diyorsun.
Eminim. Lütfen araştırın. Bugüne kadar Leyla'nın kocasıdır, aman sus Ferhunde, ortalığı karıştırma. Yaman Bey nasıl olsa anlar dedim. Ama o kadar iyi niyetlisiniz ki anlamadınız. Artık bu kadar enayi yerine konmanıza dayanamıyorum. Lütfen bakın hesaplara.
Bakacağım.
Bu adama bir dur demenin zamanı geldi. Karısını da çok mutsuz etti. Araları berbat.
Biliyorum.
Bugün buraya durumu belki düzeltebilirim diye geldim. Beni kovmaktan beter etti. Ona hiç güvenmiyorum Yaman Bey. Benim için kredi sıfır artık. Siz ona nasıl güvendiniz, o neler yaptı? Bence artık koyun kapının önüne. Sırtınızı sağlama alın.
Sağ ol Ferhunde. Araştıracağım.
Gülşen size yardım edecektir. Ben de elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım biliyorsunuz.
Hı hı.
Ne zaman isterseniz.
Abi bu... Sen hala gitmedin mi?
Gelmişken Yaman Bey'e de bir merhaba diyeyim dedim. Neyse görüşürüz, hoşça kalın.
Güle güle Ferhunde.
Güle güle.
Sen ne diyordun Oğuz?
Özdere Holding'den evrak yollamışlar. Yine bizimle çalışmak istiyorlar. Hem de on tane proforma fatura yollamışlar. Baksanıza hem kalem çok hem de adet fazla.
Hı hı.
Ben şöyle bir çalıştım, birlikte bakalım mı?
Olur.